Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber konumuz bu. Bu kulaklığı tanıtacağım sizlere. Evet arkadaşlar. Şimdi açacağım. Ben önceden açtım bunu. Şuradan şöyle attım. Şöyle bir kulaklık. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi şöyle, şurada gördüğünüz gibi şöyle kağıtlar var. Şöyle turuncu bir kablosu var. Type-C güzel. Şurada kullanım kılavuzu var. Bunun içinde yedek şeyleri var. Parçaları. Ben bu kulaklığı önceden deneyimledim. Sesi güzel. Bayağı iyi sesi. Beğendim de. Yani orta seviye bir kulaklık denilebilir. Güzel yani. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.